Tek kelimeye ben ideasoft'u sığdıramam. 1 aşk, 2 para, 3 kazanç, 4 gurur. ideasoft ekibiyle çalışmak benim için büyük bir ayrıcalık. Şimdi site var, site var. ideasoft siteleri her zaman 2-3 tık daha önde. Merhaba, ben Hasan Küçükoğlu, aydinliamca.com'un kurucusuyum. aydinliamca.com benim için bir hayaldi. 2022 yılında çektiğimiz videoda bahsetmiştim. Dedem Hacı Mehmet Küçükoğlu 1947 yılında üretici olarak ve ticari tüccar olarak Aydın'da ticaret hayatına başladı. 1972 yılında tek oğlu olan babam Mustafa Küçükoğlu'na babama devretmiş. Babam da 1999 yılında direksiyona biz geçtik. Onlar üzerine kurduğum bir marka. 2019'da kurduk ve çok başarılı bir şekilde gitti. Sağ olsunlar, sizin de önerilerinizle 2022 yılında export modülünü ekleyerek e-ihracata da dahil olduk. 2019 senesinde ben buraya geldiğimde otobüsle gelmiştim. 2022'de Norveç'i ilk ihracat yaptığımız için bir başarı hikayesi videosu çektiğimizde geldiğimizde normal standart bir seviyede bir arabam vardı. Şimdi kendime son model bir Mercedes aldım. En çok sevdiğim özelliği hani hızlı çözüm, 2 sağlam altyapı, 3 teknik ekipteki çözüm arkadaşlar, yani çözüm ekibindeki arkadaşlar. Aydınlamca.com'a bir ürün yüklediğimizde yaklaşık 8 tane yabancı dil var internet sitemizde. Çok hızlı bir şekilde Google'da indeksleniyor. Yani bunu ekstra bir girişim yapmaya gerek yok. Copy içerikler yapmadan kendinize ait içerikler yaptığınızda hemen tıklamalar alıyorsunuz. Hemen oralardan sipariş alıyorsunuz. Size mesela bir küçük bir örnek vereyim. Rusçayı mesela yeni yükledik. 6 ay içerisinde hem Rusya'dan siparişler aldık birkaç tane, hem de biliyorsunuz Antalya, Alanya tarafında Rus vatandaşları kalıcı olarak orada yaşıyorlar. Bazıları esnaf. Onlar da mesela Rusça Google'da aramalar yaptıkları için mesela bu şekilde bizden çok kolay bir şekilde sipariş verebiliyorlar. Biliyorsunuz bizim bir telefon santral senaryosu var.
İyi geceler. Aydınlı amcaya hoş geldiniz. Biraz sonra müşteri temsilcisine bağlanıvereceksiniz gari.
Kimisi onu dedesinin sesine benzetiyor. Kimisi işte çocukluğundaki bakkal amcaya benzetiyor. Santral senaryosu müşterilerimizin çok beğenisini sunuyor ve sitemizin tasarımı müşterilerimizin aklında, hafızasında kalan bir tasarım. ideasoft ekibiyle çalışmak benim için büyük bir ayrıcalık. Gerçekten sektörün bence en iyileri, en kalifiyeli yazılımcıları, en iyi tasarımcıları. Şimdi site var, site var. ideasoft siteleri her zaman 2-3 tık daha önde. Yani o yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. Düşünmeden hemen ideasoft'la sözleşme yap derim veya ideasoft ailesine katıl derim. Ben bu farkı yaşadım. Yani kendilerinin de yaşamalarını isterim yani.
İhracatı ikiye ayırmak gerekiyor Aydınlı Amca'da. Birincisi mikro ihracat, yani küçük çaplı paketler, koliler. İkincisi de tır bazında. Tır bazında olanlar büyük balıklar. Hem ülkemiz için döviz getirme için hem de daha çok kazanmak için gıda ürünleri satmak. Hani daha lezzetli, daha kazançlı. Ticaret uzun bir yol. Mutlaka önüne bir zorluklar çıkabilir. Ama sağlam bir altyapınız, sağlam bir siteniz varsa yapay zekayla veya Google Lens ile mesela çok hızlı bir şekilde bizim internet sitemizi müşterilerimize önerebiliyor. Ideasoft'u ben uzaktan izlediğim üzere sürekli kendini geliştiren, sürekli yeni modüller, yeni özellikler, yeni tasarımlar, yeni pazarlama araçları, tamamen satışa odaklı yapay zekayı kullanan modülleriyle, yazılımlarıyla böyle sürekli kendini yenileyen bir firma olarak görüyorum. Her zaman ideasoft nereye, biz oraya. Tek kelimeye ben Ideasoft'u sığdıramam. Bir, aşk, iki, para, üç, kazanç, dört, gurur. Ege'ye gelenler bilir. Aydınlı amcanın totemleri, tabelaları, reklam tabelaları şehrimize hoş geldin dercesine onları karşılıyor. Bunları da ideasoft sayesinde gerçekleştirdik. 2022 yılında güzel bir başarı hikayesi çektik. Bu içerik de inşallah izleyicilere bir ilham olur. Gerçekten biz güzel seviyeye geldik. Herkes de benim markamı bilir. O yüzden hani düşünmeden ideasoft tercih etmelerini, Ideasoft'la hemen bir işbirliği içerisine girmelerini ve kafalarında bir acaba olmadan bu işi bitirmelerini isterim. Bu konudan ötürü de ayrıca teşekkür ederim.